Sizlerle sihirli sandık bölüm 2 yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bütün her şey daha gelişmiş. Bölüm 3'te daha da gelişmiş. Şey ne olacak? Hemen
Arkadaş oğlum bak kanka çıkan şeyleri aldım. Bak bir tane patates, bir tane karpuz değil mi? Diğerini tahmin et.
Oo! Oğlum bu oyuna ben baktım, her sandıkta yeni şey çıkıyormuş. Yeni Ender gözü ve en sonunda bu adalardaki Ender gözlerini biriktirip portalı açacakmışız.
O iyi. Oğlum ben sana karpuz atayım, yersin. Afiyet bal şeker olsun.
Olur olur. Tarlamız falan her şeyimiz var. Tarlayı
Ben şu çiçekleri kıracağım. Boya yapayız, boya. Boya yaparız. Yok ya, boya yapmaya gerek yok ya. Dikelim en başına.
arkadaşlar.
Ben dikeceğim. Saman gerekiyor. Samanları kırdım mı?
Kırdım.
Şimdi sandık bir şey verdi mi? O iki kalkan kanka. Bir tane sandığa bıraktım, alırsın.
Okey.
Kalkan kalkan.
Tamam tamam.
Dursun. Ben şöyle yapacağım, maviyle kırmızı alacağım, boya yapacağım bunu. Crafting yapak.
Ben crafting koyuyorum buraya. Lan.
Lan ne oluyor oğlum, patlama oluyor.
Oğlum iyice işler karıştı.
Bir sandık canlandı. Özlem.
Yapma.
Ay sandığı açacak lan.
Sandıktan acaba ne koyuyor şu anda?
Crafting yapsana kanka.
Yaptım yaptım.
Oğlum arkadaşlar, Sihirli Sandık bir bölümünü izlediyseniz biliyorsunuzdur. Arkadaşlar Sihirli Sandık bir ara kaybolmuştu. Hatta Çağan oraya mezar dikmişti.
Aga be.
<laughs> Aga be. Şimdi artık ikideyiz. Bu daha eğlenceli olacak. Lan bir şey mi geldi? Tohum çıkartak. Buradan çıkar. Aa tohum. Tohum. Tohum çok şanslıyız. İki tohumum var.
Oğlum sen orada beklerken ben kasıldım burada. Sandıkta oğlum 4 tane tavuk verdi. Ama benim yemeğe ihtiyacım yok gibi gözüküyor.
Bir tane vardı.
Çünkü 23 tane ekmeğim var. Evet.
Ne kadar gençsin lan sen?
Oğlum.
Benim
Kanka sana 10 tane ekmek vereceğim. Belki işine yarar. Hatta 12 tane vereyim kardeş payı.
Sende ne kadar var?
11 tane kaldı. 2'ye bölemedim de.
Ağlama, bende 18. Bende 18 tane var, ağlama. Dur vereyim sana.
Ekmek mi?
He.
Oğlum ben istesem daha yaparım.
Al 4 tane.
Bir tanesini aşağı düşmemek için yaptım. Neyse sandıkta oha oha oha. Oğlum, arı yumurtası ne lan? Oğlum sandıkta arı yumurtası var.
Toprak mı? Arı, oğlum arı yumurtası arı doğurtuyor. Dur 2 tane daha doğurtayım.
Tamam da ne alaka oğlum? Arı yumurtası ne alaka? Kardeşim benim asabımı bozuyorsun ha. Aa tepkide. O oyunda bir şey miydi acaba?
Bende kağıt var. Sende var mı?
Kağıt ne? Nereden aldın lan kağıdı?
Şurada şey vardı ya. Aa fidan. Fidandan ağaca ağaçtan toprağa.
Sandık.
Jisroş mu? Lan ne yazıyor burada?
Cikicok ben yazdım ben.
Oğlum Jisroş ne?
Ne bileyim oğlum salladım ha? Oh.
Jisroş.
Oğlum anladık Jijoş.
<laughs>
Tamam ben sana yapayım bir tane daha Jijoş. Çok mu sevdin?
Evet. Hayır hiç sevmedim, yapma bir daha.
O zaman neden Jijoş diyorsun habire? Ya ben bu aradan bıktım.
Çünkü çok komik.
Oğlum arı öldürüyorum. Yeniden doy. Aa, yardım et.
Ya neden arılara saldırıyorsun?
Kırdım. Aa geliyor.
Lan ne yaptın?
Ya gitsin işte kanka ya.
Neyin kafasını yaşıyorsun ya?
Huu, yandım. Ya şimdi bunlarla...
Arılardan ağaca. Nasıl yandın oğlum?
Oğlum üzerinde Easy yazıyor galiba.
Çık buradan. Ya oğlum bak şöyle yapacağım. Öldüreceğim şöyle.
Lan hepsini ben öldürdüm. Konuşma lan.
Bir tane kalsın, bir tane kalsın bari, bir tane kalsın. Bak şu kalsın, şu kalsın.
Oğlum. Aa bu çok hayvani.
Ya vurma bak, vurma. Sana vurmazlar, vurma.
Nasıl vurmazlar? Ya oğlum ben bunları...
Sihirli sandıkta da hiçbir şey yok lan.
Ha bu verimsiz sandık oldu yine.
Oo kanka. Ağaç büyümüş.
Aa ne mutlu ağaç. He.
Oğlum ağaç çok önemli. Neyin kafasını yapıyorsun?
Çok önemli.
Lan bu ağaç benim.
Benim kanka.
Hayır benim.
<laughs> Kaç kaç kaç. Neyse ben gereğini aldım.
Bir tane.
Oğlum bende 12 tane şu anda odun var. Bir tane tahta balta, bir tane tahta kazma, bir tane tahta kılıç ve bir tane crafting var.
Oğlum yok lan.
Yani crafting var artık.
Ağlama, bende de lav kovası var.
Lav kovasında, lav kovası. He. Güzelmiş.
Hayır, yanlış yere koydum.
Ya oğlum. Oh. <coughs> Öyle mi yapılır lan?
Evet, böyle yapılıyor.
<laughs> Öyle yapılıyor.
Oğlum böyle yapılmıyor muydu?
<laughs> Aa, elma.
Al buz.
Neyse bunu kazarız artık. Tıt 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 tıt. Yayındayız arkadaşlar bunu kazarken. Hı?
Buz koydum. Al. O senin olsun.
Kazmakla uğraşıyorum. O. Lan. Farklı adaya ışınlandım.
Lan.
Sandık sömürüldü.
Ne var?
Boşver. Tipik şeyler oğlum.
Ne var? Oğlum, yosun bloğu ne?
Oğlum sana kötü şeyler denk geldi. Ben ender gözü falan aldım.
Oğlum Ender gözlerini bana ver. Ben biriktiriyorum hepsini.
Bana ver, ben biriktireyim.
Oğlum bana ver. Ben biriktiriyorum.
Ben biriktiriyorum. İkimiz de biriktirdik oğlum.
Sihirli sandığa soralım. Sihirli sandığa soralım. Sihirli sandık. Bir tane kullanıcı
Oğlum fantom nereden geldi lan? Beni de oraya ışınlar mısın canım?
kimmiş bir şey yazdı. Sihirli sandık. Lan oğlum bizim sihirli...
Canım.
Ya oğlum. Sihirli sandık, ben neden buradayım?
Beni de ışınlar mısın canım? Ha? Orada beni bekle.
Sihirli sandık. Ya sihirli sandık.
O.
Ben neden buradayım?
Artık ben de buradayım. Ha ha. Ben farklı bir adaya ışınlasaydım beni. Hemen sömürürdüm.
Oğlum en verimsiz ada burada. Ve verimli sandık, beni başka bir yere ışınlar mısın?
Yakışıklı, güzel, kaslı, mükemmel sandık. Beni bir yere ışınlar mısın? Övgüler.
Kaslı sandık. Ya sopa o benim. Sopam benim. Ver.
Ne yapayım oğlum? Benim de sopam vardı.
Ya ver. O altı sopa, altı tane sopa benim. Ver onları.
Yok, bende 4 tane var.
Ver lan. Ya sihirli sandık hadi bize normal adamıza ışınlar mısın?
Ben de 4. Aa. Oley, yine bir tane daha adaya geldik ve yine Ender gözünü aldım.
Ya oğlum kanka bana ver ya. Ben biriktiriyorum.
En çok bende var. Ben biriktiriyorum. Ben biriktireceğim.
Sihirli sandık.
Lan. Yine adamıza geri döndük.
Ya
Döndük. Böyle böyle böyle.
normal adaymış lan.
Oğlum ağaçlar dip dibe dikiyor.
Şöyle 4 tane village'in daha büyük olduğunu sanki.
Ben bir de bununla Minecraft oynuyorum.
Eğer altın aletler ve taş aletlere geçerseniz yeni ada <coughs> keşfi açılacak.
Hı? Aç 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 aç. Tamam keke.
<laughs> Ne diyorsun oğlum? Sihirli sandık konuşmayı unuttu.
Diyorum ki
Oğlum benim sihirli sandık benim odunlarımı almışlar.
Aa yazık olmuş.
Oğlum benim odunlar yok. Ya benim odunlarım yok.
Ne yapayım oğlum, çok umurumdaydı sanki.
Oğlum bana versene bir şey ya.
Yok, al sana veriyorum bitiye. Bu çok işine yarar. Çiğ tavşan eti.
Ya oğlum.
<laughs>
Hadi Çağan ya. Ben sana o kadar karpuz vermiştim.
Lan!
Burayı da mı sömürdün?
Sömürdüm birader. Her şeyi sömürdüm.
Sihirli sandık en yükseğe çıkana 2 ender gözü verir misin?
Lan. Lan hep şey var lan.
Sihirli sandığa soruyorum.
En alta çıkana ben vermiyorum zaten. Kendiliğinden almış olacak.
Allah Allah. Ne acaba?
O yüzden altı kazın.
Yukarı mı? Ben yukarıya çıktım sihirli sandık bana şey ver o zaman.
<laughs>
Yukarı değil aşağı inmen gerekiyor.
O zaman aşağı iniyoruz.
İneyim. İneyim kanka.
Ya çekil, burası benim yerim.
Lan lan bu kim? Lan bu kim?
Git al birader.
Oğlum ya.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Nam nam.
Oğlum sihirli sandık bana lütfen şey ver. Sopa ver. Benim sopam kayboldu.
Kendin al.
Kendin al çaresi.
Ya crafting'im de yok.
O zaman yap.
Ya sihirli sandık, ben farklı bir yerdeyim ondan. Benim sihirli sandık bana demir kazma verir misin lütfen, bak şu sihirli sandığa koy lütfen. Lütfen bak.
Ne fırladı acaba yukarıdan? Ne fırladı acaba?
Ne? Lütfen sihirli sandık. Please thank you.
Sen tam bir körsün. Envanterine bak.
Oh.
Hayır, ben crafting table istiyorum.
O.
Yani ben aslında meşe kalası istiyorum.
Birader bu ne? Şaka mı bu?
Yeni
Meşe kalası lütfen. Bir yere at. Bu odaya at lütfen.
taş devrine geçtiğiniz için yeni ada keşfi açıldı.
Hayır. Hayır. Beni sakın ışınlama. Allah rızası için kardeşim.
Yiğit ışınlanıyor.
Oo.
Gelecek. Birazdan gelecek. Kardeşim rahat ol sen. Altı dolu değil mi? Oley. A. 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 Ha.
Burada sandık yok ki.
Sen
Sihirli sandık. Burada sandık yok.
bilmiyorum.
Oo. Lan bura nereye? Sihirli sandık bak sakın beni ışınlama.
Yetti artık. Uf. Babana gel.
Oo. Oo, iki tane elma şeyim var.
Neyin var?
Sihirli sandık helal olsun lan. Adamın dibisi.
Uhu. <sighs> Çok mutluyum. Elmasım var 2 tane. Ay 3 tane elmasım var. Acaba daha fazla var mı? Beni de ışınlar mısınız sihirli bandık? He?
Elmas devrine geçerseniz, elmastan kazma yaparsanız Nether teması açılacaktır.
<coughs> Ve geçtim ya. Ama sadece ben gideceğim. Değil mi? Aa!
Kim o devre geçerse o gitmeyecek.
Orayı ben sömürdüm ki.
Beraber gideceksiniz.
Tamam.
Sihirli sandık. Bana lütfen meşe kalısı verir misin?
Bak bende ne var? Bak bak.
Ya oğlum nereden buldun?
Oğlum aşağıyı kaz demişti.
Aşağıyı kaz demişti.
Sen sihirli sandığı dinlemedin. Aşağıda elmas vardı.
Ya oğlum kazmam yok ki.
Oğlum demir de vardı. Taş da vardı.
Kazmam yok ki kanka. Oğlum tahta kazmam yok.
Ağaç da var.
Ağaç da vardı. Taş da vardı. Vallahi gelseydin.
Oğlum sihirli sandık lütfen bana kazma ver. Lütfen.
Hayır, kendi emeğinle al.
Ya oğlum kazmam yok ki.
Bana ne?
Bana saldırmaya Ne? Cüret edersin.
Odunum yok ha, odun.
Bu şimdi bunu iksir atmayı bilmiyordur. Atalım.
Sonunda odun. 2 saattir odun arıyordum. Ağaç büyümüş.
Olmuş oğlum burada. <laughs>
Ağaç büyümüş.
Oğlum çok gereksiz eşyalarım var. Şimdi bu gereksiz eşyaları envantere alıyorum.
Ya hayır, 2 tane yanlışlıkla şeyim var.
Ama belki bunlar Yiğit'in için çok değerli olabilir.
Yeni ada keşfi açıldı.
Ha? Geç kaldım. Kardeşim. Üzgünüm. Şimdi envanter düzenine geçiyoruz.
Sihirli sandık demirler aşağıda mı? Sihirli sandık aşağıda mı demirler?
Bilmiyorum.
Aşağı mı kazmam gerekiyor? Çan aşağı mı kazmam gerek?
Vallahi ben her şeyi yağmaladım, sana bir tane demir kalmıştır o kadar. Lan bizim haritanın aşağısı değil, onun ışınladığı yerin aşağısını kazacaktın.
Burada elmas mı vardı? Ya ama ben ışınlamıyor ki artık.
Ama artık yok. <laughs>
Ve sen sömürdün.
Artık obsidyen... Abi obsidyen kasıyordum, düştüm ya.
Nasıl? Oğlum bak elmas var mı tamam mı Çağan?
Sihirli sandıkta bir sürü şey birikti. İsteyen bakabilir. Bayağıdır bakmadığımız için bir sürü şey birikti.
Ne? Lan gereksiz hepsi.
Gereksiz değil.
Di.
Neresi gerek?
<laughs> Gereksizdi.
Bak kanka aşağıda elmasım var lütfen alma tamam mı?
Oğlum sandıkta 4 elmas vardı. Sen ne diyorsun?
Ne görmedim ki sen aldın.
Kanka o benim sorunum değil.
Oğlum bak demirlerimi alma tamam mı?
Tamam ben senin demirini ne yapayım lan? Oğlum bende kaç tane? 13 tane demir var. Hiç gerek yok.
Yeni ada keşfi açıldı. Çok şanslısınız.
Uf baba piro.
Oğlum burada bir şey söyleyeceğim. Kıvanç, Çağan. Elmasların madende sakın alma tamam mı?
Tamam. Ne haber amca?
Elmas biriktiriyorum.
Yok sağ ol, çok kazıksın. Kazıksın.
Yes yes yes.
Bu ne lan, çok iyi.
Demir kazma. Hayır.
Kazma alıyor diye seviniyor. <coughs>
Olacak.
Oğlum benim elmas da var.
Niye? Niye?
Yapma şunu.
Niye?
Şimdi sakın bir yere ışınlama beni. Çok önemli bir iş yapıyorum. Mükemmel 13 demirimi işin pişiriyorum.
Sen sihirli sandığı yapma mı dedin? Ben hayatta öyle bir şey demem. O sihirli canım sandığı. Ben de...
Lan demirlerim oraya kadar beni çabuk köy ışınla. Allah rızası için beni köy ışınla.
Aa!
<laughs> Yarım canla kurtuldum.
Ben hepsini hesaplıyorum, sen merak etme.
Ya oğlum.
Ya beni neden ışınlamıyorsun sihirli sandık?
<laughs>
Dur seni de ışınlayayım.
Beni de ışınlıyorsun.
Benim zırhım vardı diye ama.
Ha bu öldü.
Ben sihirli sandık oraya mı ışınlanayım?
Benim zırhım vardı. <laughs>
Heh?
Birader arkadaşı sömürdü. Oh, oh.
Yeni ada keşfi çok korkutucu olacak.
Neden?
Al sana beyaz. Beni ışınlayabilirsin sihirli sandık. Bana bir şey olmaz.
İlk zırh yapan bu gizemli adaya ulaşacak.
Oğlum. Çok... <laughs> Sakın. Sakın gelmeyin buraya.
Geldi.
Bot filan bir tanesini mi yapmak zorundayız sadece?
Mr. Blind ne lan?
Mr.
Bitti, yaptım.
Blindy.
Yaptım, sihirli sandık yaptım. Elmas pantolon.
Oğlum ben şey yaptım. Onu kes Allah rızası için onu ya. Beni ışınla bro.
Sihirli sandık beni ışınlar mısın? Ben yaptım.
Beni de ışınlar mısın bro? Ben de yaptım. Yani hazır aldım.
Ya.
Her şeyi aldı.
Kim?
Yiğit. Hala da alıyor.
Yes. Eşyalar benim, yes mi? Yes. Çık lan.
Sen çık lan.
Hoppa, ne yapıyorsun oğlum? Sana yatak almıştım. Yatağı vereyim mi?
Sağ ol, bende var.
Hangi renk?
Kırmızı oradan aldım.
Ha oğlum ya.
<laughs> Yok birader.
Ya kapatırım ki.
Al sen de bu arada.
Kapatırım ki.
Kapat. Tamam koyuyorum.
Kırmızı benim.
O zaman bu da benim.
Ya beyaz senin.
Tamam zaten benim.
Beyaz sana aldım.
Oh. Lan. Lan.
Lan.
Bir kere de el. Oh. Yapma yap.
Özür dilerim, özür dilerim. Sandığı açacağım. Bak benim elimde ölümsüzlük totemi var.
Oğlum ne yapayım?
Ya oğlum yapma.
Artık bir işe yarayacak.
Ya oğlum ya.
Gitti değil mi?
Gitti senin yüzünden.
Oh. <laughs> Oh.
Benim şeyim yok ya.
Oh. <gasps> Oha birader, bu ne lan?
Yok. Gereksiz eşyaları şuraya atacağım. Gereksiz. Zayıf gereksiz.
Hayat.
Gereksiz. Güçlü mızrak gereksiz.
Ço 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 ço. Lan. Ne oldu?
Şimdi hepinizin merak ettiği o gizemli adaya sizi ışınlıyorum.
Lan nerede?
Hayır oğlum, envanterim çok dolu. Şimdi olmaz.
Hadi bize gizli adaya ışınlan.
Gizli adaya ışınlanıyor.
Hı hı.
Benim en büyük gözüm. Ay özür dilerim.
Lan bu ne? Oğlum kitap var lan sandıkta. Kitap var.
Hı?
Kitap var oğlum.
Sen baksana ben korkuyorum.
Niye korkuyorsun? <laughs>
Şaka yaptım, ben korkuyorum.
Daha demin öleceğim. Öldüm. Beni farklı bir adaya ışınla. Allah rızası için abi.
Hadi ışınla ışınla bizi başka bir yere.
Zehir yağmuru başladı. Zehir yağmuru başladı.
Ne?
Hepiniz dikkat edin.
Hayır.
Sihir yağmuruna bak. <laughs>
Zehir yağmuru.
Envanteri boşaltacağım.
Zehir yağmuru.
Envanteri birazcık. Ya yapma yeter zehir yağmur.
Zehir yağmuru da.
Yeter yeter tamam anladık. Özür dilerim. Duracaksın değil mi? Bak şurada envanter düzeni yapıyorum. <laughs>
Zehir yağmuru bitti herhalde. Ha.
Herhalde.
Envanter boşaltıyorum ben. Bana karışma.
Ben de bu arada oğlum. 6 elmasım falan var. Yeter, yeter herhalde.
Ne oluyor lan? Aa.
<laughs>
Çok sinirlendim.
Oğlum bir salın bir envanter boşaltacağım ya.
Bal şişesi gibi tatlı. Bu ne lan?
Gitmediğiniz son iki ada kaldı.
Kardeşim ayıp.
Senin kaç gözün var? Benim 4.
Benim 7.
Ne?
Tabii oğlum. Artık 8.
Ve bununla beraber tüm gözleri tamamlamış oldunuz ve sizi Nether adasına ışınlıyorum.
Nedir? Ha?
Evet.
Oğlum o bile şaşırdı.
Aa! Ender gözlerim gitti.
Ya sallama lan.
Ender gözlerim. Valla.
O senin problemin.
Ya sen. Neyse bir tane daha yapabilirim. Boşu boşuna git diye. Bir tane daha yapabilirim çünkü şey vardı. En azından birazcık koyacağım ben. Oğlum 3 tane daha gerekiyor ya. Neden kaybettin oğlum ya?
Hadi kapıyı kapı.
3 tane daha gerekiyor. Oğlum 3 tane gerekiyor lan.
Hadi onu sihirli sandık dolduracak.
Adamsın.
Yanlış doldurursa onun problemi.
Ya.
Ya.
Bu ne lan?
Ve açıldı.
Oh! Abi açıldı lan.
Ben yokum.
Son bir kez bir Nether'a gitmeden önceki keyfi yaşayalım.
Gitti bile o.
Aa ne çabuk gitti lan. Birader. Atlam. Neyse.
Biraz sabırlı ol.
Eşya var mı bakayım? Yok, bende yok. Ben burada bekleriz.
Envanterine bak.
Hı? Hı?
Ender gözü var. Envanterinde Ender gözü var.
Ah. Oğlum havai fişek versene.
Olmaz. Onda da atlayabilirsin.
Ne?
Onda da atlayabilirsin. En azından süzülüyorsun. Havai bir şey gerek yok.
Ama hani. Bayağı fazla attı. Ve geldik. Oğlum ben savaşıyorum lan, sen neredesin? Ama okum yok ve bunları patlatamam.
Benim okum var.
Oyun zor modda olduğu için ejderha da çok fazla saldıracak.
Vur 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 vur.
Ne haber?
Tamı tamına 66 gün oynadığınız için sizi tebrik ediyorum.
Ne?
Oynanan gün sayısına bakın isterseniz.
Ne ara lan?
Yiğit ve Çağ size söylüyorum. 66.
Şak şak.
Oyun bitti mi şimdi?
Bitti mi? Bu kadarcık mıydı?
Evet, ejderhayı kesmeden oyunu bitiriyoruz.
<laughs>
Ejderhayı sihirli sandık 5. bölümde falan keseceğiz. Ejderha keserse sihirli sandık biter demektir.
Tamam. Hadi bu bölümün de arkadaşlar sonuna gelmeyelim bence sizce.
Bence gelelim.
Geleyim.
Kaç dakika oldu?
Arkadaşlar tamı tamına yarım saat.
Evet. Güzel bir videoydu.
İlk videomuz yayında.
Sihirli Sandık bölüm 1'i izlemeyenler hemen izleyebilir. Sonrasında bu videoyu izleyebilir. 3, 4 ve 5'i getirmeyi planlıyoruz. Görüşmek üzere.
Oğlum neden kapattık lan?